Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün Gezici Araştırma'nın yapmış olduğu genel seçim anketini inceliyoruz. BBP, muhafazakar milliyetçi kesimde sabit duruyor. Protestolar karşısında dengeyle mesafeli durdu. Kuruluş felsefesi, paramiliter milli görüş sermayesine dayanıyor. Gelişme yok ama loyal tabana sahip. Zayıf ama istikrarlı. Anahtar Parti yeni bir demokrat milliyetçi aktör olarak ortaya çıktı. İmamoğlu sürecinde demokrasi ve adalet vurgusu yaptı. Ancak parti kurumsallığını ve tabanını henüz ne kadar genişletebildiği belli değil. Siyasette görünürlüğü artarsa potansiyeli yüksektir. Zafer Partisi %3,1 çıkmış, Özdağ'ın nefret suçu yargısı hem mağduriyet algısı yarattı hem de radikal milliyetçi kesimlerden destek çekti. Ekonomik kriz ve sığınmacı karşıtı söylemlerine rağmen çizgi sertliği orta yol seçmeyi zorlaştırıyor. Tabanı sınırlı. Yeniden Refah, muhafazakar siyasette erken Erdoğan sonrası çizgisinde duruyor. Erbakan'ın liderliği yardımlaşma temaslarını güçlendirdi ama ekonomi krizinde yardım politikaları hala yeni, oy potansiyelini artırmak için daha somut adımlar şart. İyi Parti, merkez sağda alternatif arayan seçmene hitap ediyor. Ancak protestolar ve demokrasi tartışmaları medya odağını CHP'ye kaydırdı. Özellikle genç seçmen arasında ekonomi ve yargı konularında net öneriler gerekiyor. DEM, barış sürecinde gelen iyimser mesajlarla yükseliyor. HDP'den evrilerek Kürt seçmene alternatif sunuyor. Ancak teröristlerle birliktelik algısı merkez seçmen nezdinde sınırlı güven oluşmasına neden oluyor. MHP, milliyetçi tabanda dengede kalıyor. Erdoğan'ın savunma stratejileriyle aynı çizgide ilerlerken İmamoğlu'nun tutuklanmasına destek verdi. Ancak protestolar sırasında milliyetçi kesimin bazı bölümleri bile demokrasi mesajına yöneldi. Bu da parti içinde bölünme sinyali. CHP, İmamoğlu'nun tutuklanması ardından yükselen demokrasi söylemiyle güçlü duruyor. Parti içi koordinasyonu, Özel'in stratejik duruşu ve Orta Doğu Refah Planı gibi ekonomik önerileriyle tabanını genişletiyor. Anadolu'da da karşılık bulmaya başladı. AK Parti, milli savunma hamleleri ve enerji krizinde Rusya yakınlaşmasıyla stratejik avantaj sağlamaya çalıştı. Ancak enflasyon hala çift haneli sayılarda, Merkez Bankası müdahaleleri dolar euroda dalgalanma yaratıyor. Erdoğan'a hala sadık bir taban var ama ekonomik yorgunluk belirginleşti. Sizler de bu videomuzla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanmak için katıl bölümünü inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.